Aylak Adam Yusuf Atılgan. 128. sayfada yaklaşma dedi. Ağzım anason kokuyordur. Sarhoşum ben. Gitti odasına kapandı. Rakı içerek kurtulmak istediği neydi? Yoksa baştan beri ikimiz de sevişmeci oyunu mu oynuyorduk? Gerçek olan içimdeki bu boşluk mu? Değil. Bir şey var ama eksile eksile var. Yazar burada önemli bir tespit yapmış. Bu bir boşluk olabileceğini düşünmüş. Önce, sonra da başka bir şey diyerek boşluğu dile getirmekten korkarak uzaklaşıyor. Gerekli olan hedefi bulamıyor. Bulabilse, bilebilse bu avarelikten ve tembellikten kurtulabilir bu aylak adam. Kızların peşinden dolaşan, kahvelerde, meyhanelerde ömür tüketen biri. Bu romandaki aylak adam. Her canı sıkıldığında sigaraya sarılan tembel adam. Güzel sanatlara da düşkünlüğü var. Yalnız onlardan çabucak bıkıyor. Devam ettirerek onlarda başarı sağlayamıyor. 148. sayfada dünyada hepimiz bir köprüde yürüyoruz gibidir. Tutunacak bir yer olmadı mı İnsan yuvarlanır. Tramvaylardaki tutamaklar gibi. Uzanır, tutunurlar. Kimi zenginliğe tutunur, kimi müdürlüğe, kimisi işine, sanatına, çocuklarına tutunanlar vardır. Herkes kendi tutamağının en iyi ve en yüksek olduğuna inanır. Gülünçlüğünü fark etmez. Daha gülünçleri vardır. Ben toplumdaki değerlerin iki yüzlülüğünü, sahteliğini, gülünçlüğünü göreli beri gülünç olmayan tek tutamağı arıyorum. Gerçek sevgi. Yukarıdaki alınan paragraflarda aynı düşünceler bir bakıma paylaşılıyor. Bir arayış içinde yazar ve aylak adam. Allah'a dayanması gerektiğini, onun rahmetine güvenmesi lüzum ettiğini bulamamış. 23. sözdeki ikinci nokta, kendilerine örnek almalarını dileyerek böyle bir insanların, hayatını sadece oyun ve eğlenceden bilen insanların, bu ikinci noktada anlatılan bir metafor, köprü metaforunu burada dile getirmek istiyorum. İman nasıl bir nurdur? İnsanı ışıklandırıyor. Üstünde yazılan mektubat-ı semedaniyeyi okutturuyor. İnsan bir mektup, üzerindeki Allah'ın isimlerini okutturuyor. Öyle de kainatı dahi ışıklandırıyor. Zamanı mazi ve müstakbeli, geçmiş ve gelecek zamanı kurtarıyor. Karanlıktan kurtarıyor. Şu sırrı bir vakada Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıktan aydınlığa çıkarır ayet-i kerimesinin bu sırra dair gördüğüm bir temsille beyan ederiz. Şöyle ki, bir hayali vakada gördüm ki iki yüksek dağ var, birbirine mukabil, karşılıklı. Üzerinde dehşetli bir köprü kurulmuş. Köprünün altında pek derin bir dere var. Ben o köprünün üstünde bulunuyorum. Dünyayı da her tarafı karanlık ve kesif böyle zulümatlar içinde ıslah etmiş. Ben sağ tarafıma baktım. Nihayetsiz karanlıklar içinde bir büyük mezar gördüm. Yani tahayyül ettim. Sol tarafıma baktım. Müthiş karanlık dağları içinde kocaman fırtınalar, dağ dağlar, dağ iyeler hazırlandığını görüyor gibi oldum. Köprünün altına baktım. Gayet derin bir uçurum görüyorum zannettim. Bu müthiş karanlıklara karşı sönük bir cep fenerim vardı. Onu açtım. Yarım yamalak ışığıyla baktım. Pek müthiş bir vaziyet bana göründü. Hatta önümdeki köprünün başında ve etrafında öyle müthiş ejderhalar, aslanlar, canavarlar göründü ki keşke bu cep fenerim olmasaydı, bu dehşetleri görmeseydim dedim. O feneri hangi tarafa çevirdimse öyle dehşetleri aldım. Eyvah, şu fener başıma beladır dedim. Ona kızdım. O cep fenerini yere çarptım, kırdım. Güya onun kırılması dünyayı ışıklandıran büyük elektrik lambasının düğmesine dokunduğum gibi birden o karanlık boşandı. Her tarafta lambanın ışığıyla doldu. Her şeyin hakikati gösterildi. Baktım ki o gördüğüm köprü gayet muntazam yerde ova içinde bir caddedir. Ve sağ tarafında gördüğüm büyük mezar baştan başa güzel yeşil bahçelerle nurani insanların başkanlığı altında ibadet ve hizmet ve sohbet ve zikir meclisleri olduğunu fark ettim. Sol tarafında fırtınalı, dağ dağlı zannettiğim uçurumlar, şahikalar, süslü, sevimli cazibedar olan dağların arkasında büyük bir sofralar, güzel manzaralar, yüksek bir gezinti yeri bulunduğunu hayal ve meyal gördüm. O müthiş canavarlar, ejderhalar zannettiğim mahluklar ise cana yakın, deve, öküz, koyun, keçi gibi ehlileşmiş hayvanlar olduğunu gördüm. Elhamdülillah ala nurul iman, imanın nuruna inandığıma şükrettim. Allah iman edenlerin dostudur. Onları karanlıktan aydınlığa çıkarır. Ayet-i kerimesini okudum. O vakadan ayrıldım. İşte o iki dağ hayatın başlangıcı ve hayatın sonu. Yani dünya alemiyle daha sonra kıyamete kadar geçecek berzah alemidir. O köprü ise hayat yoludur. Sağ taraf geçmiş zamandır. Sol taraf ise istikbaldir. O cep feneri, hodbin, bildiğine güvenen, semavi vahiy dinlemeyen insan benliği enaniyetidir. O canavarlar zannolunan şeyler ise alemin olaylara acayip mahlukatıdır. İşte benliğine itimat eden ve gaflet karanlığına düşen, dalalet karanlığına müptela olan adam o vakada evvelki halime benzer ki o cep feneri hükmünde olan noksan, sapık malumatla geçmiş zamanı bir büyük mezar suretinde ve yokluk karanlığı içinde görüyor. Geleceği gayet fırtınalı ve tesadüfe bağlı.
dehşet yeri gösteriyor. Hem her birisi bir Hakim-i Rahim'in birer itaatli memuru olan hadisat ve mevcudatı muzur canavarlar hükmünde bilir. Kafirlerin velileri ise tağutlardır. O da onları aydınlıktan karanlığa sürükleyip çıkarır. Onlar cehennemliktirler. Orada ebedi kalırlar. Bakara suresinin 257. ayetinin hükmüne mazhar eder onları. Eğer ilahi hidayet yetişse, iman kalbine girse, nefsin firavunluğu kırılsa, Allah'ın kitabını dinlese o vakada ikinci aleme benzeyecek. O vakit birden kainat bir gündüz rengini alır. İlahi nur ile dolar. Alem Nur suresi 35. ayetini okur. Her taraf nur. Allahu nuru semavat vel ard olur. O vakit geçmiş zaman bir büyük mezar değil, belki her bir asrın bir nebinin veya evliyanın riyasetinde kulluk vazifesini ifa eden saf ruhların cemaatlerinin hayatlarının vazifesi bitmekle Allahu Ekber diyerek, şehadet getirerek yüksek makamlara uçmalarını ve müstakbel tarafına geçmelerini kalp gözüyle görür. Sol tarafına bakar ki dağlar misali bazı inkılabat-ı berzaiye ve uhreviye arkasında, değişimler arkasında, cennetin bağlarındaki saadet saraylarına kurulmuş bir ziyafet-i rahmaniyeyi o iman nuruyla uzaktan uzağa fark eder. Ve fırtına ve zelzele, taun, umumi gelen belalar gibi hadiseleri birer itaatli memur bilir. Bahar fırtınası ve yağmur gibi olayları görünüşte haşin, manen çok latif, hikmetlere medar görüyor. Hatta ölümü ebedi hayatın başlangıcı ve kabri ebedi mutluluğun kapısı görüyor. Daha sair cihetleri buna kıyas edersek hakikati öğrenmiş oluruz ve hiçbir zaman da hayatımızı aylaklıkla, serserilikle, inançsızlıkla geçirmeyiz, iman ederiz.